Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yay burcu ayına doğanlar için, yükselen yaylar için aşk açılımı yapıyoruz. Konumuz aklınızdaki kişi tabii ki size karşı duyguları, durumunuz, aşk durumunuz ve gelecekte bu ilişkiniz perspektifleri ne olacak, neler bu ilişkin size neler getirecek. İki tane ayrı açılım yapacağım. Bir açılım bekarlar için olacak, ikinci açılım evli olanlar için. Ayrı ayrı yapmaya için istedim, öyle hissettim. Çünkü düşünüyorum daha açıklayıcı olacak. Evet, baştan bir bekar için yapıyoruz, sonra evliler için. Bakalım aşk durumunuz. Kartlarımız neler söyleyecek? Yay burcu niyetim. Abone izleyicilere niyetim, misafir izleyicilere niyetim. Tabii ki yorumlar yazana, beğeni koyanlara niyetim olsun. Bakalım bu insanlar enerji alalım. Evet, baştan bekar için niyetleniyorum. Bekar yay burcu için. Bakalım aşk durumu. Evet arkadaşlar, bekar arkadaşlar yay burcu. Anladığım kadar bir partneriniz vardı ya da var. Evet, bu kişinin davranışları, bu ilişki size mutluluk getirmiyor. Hep şikayetler, hep rahatsızlıklar. Belki kıskançlık yüzüne, belki başka bir davranışları. Bu kişi demek ki farklı size bir baskı uyguluyor olabilir. Sizin sınırları ihlal ediyor olabilir. Bazı sınırları ihlal ediyor olabilir. Çünkü psikolojik olarak bu aşk sizin için hiçbir şey artık mutlu etmiyor size. Duygusal olarak çok şikayetçisin. Artık sıkıldınız bu ilişkiler. Çok fazla sıkıldınız ve artık düşünüyorum. Kılıçoğlu diyor ki bunu bitirmeye düşünüyorsunuz. Bunu bitirmeye düşünüyorsunuz. Çünkü çok fazla artık size rahatsızlık vermeye başladı. Bakalım şimdi arkadaşlar, bak bu bekar olanlar için. Evet, tabii ki partneriniz varsa arkadaşlar. Partneriniz yoksa arkadaşlar, bu demek ki diyor ki evet şu an biraz belki geçmişinizde bir ilişki yaşadınız. Bu ilişkiniz ayrıldınız biraz. Nasıl bu ayrılık? Çok zor oldu bir ayrılık. Ve düşmanlık da bitti bu ilişkilere. Ve şu an anladığım kadar psikoloji olarak hazır değilsiniz yeni ilişkiler. Evet, bir talepleriniz var. Talepleriniz var ama bunları hayata sokmaya hazır değilsiniz. Çünkü ben anladığım kadar psikolojik olarak daha eski ilişkilerde, eski ne bileyim şeylerde yaşadıklarını hala kendinize gelemediniz. Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuz şey bakalım. Tabii ki partneriniz varsa bakalım bu partneriniz, bu aklınızdaki kişi sizin hakkında ne düşünüyor, duyguları ve planları. Evet, ince bir düşünceleri bakalım. Partneriniz düşünceleri ya da sevgili diyeyim. Sevgiliniz size hakkında düşünceleri. Evet, sizin partneriniz düşünceleri arkadaşlar kafası çok karışık. Çok karışık. O şu an bilmiyorum hangi alemde yaşıyorsa kafası bilmiyorum bu biraz bulutlarda gibi yaşıyor. Çok hayalperest, çok hayaller var. Belki bir sürü seçenek var. Tutarsız bir kişi size diyeyim. Kafası karışık şu an. Başka kişiler de olabilir onun aklında. Çünkü burada bir sürü seçenek var. Bu kafa karışıklığı başka bir durumlar onu yaşıyor. Belki bir sağlıksız yaşıyor olabilir. Sağlıksız bir ortamda yaşıyor olabilir. Bilmiyorum. Çünkü bunun hayali, düşünceleri biraz gerçeklikte uzak. Biraz şu an hangi alemde bilemezsiniz. Bakalım duyguları size karşı. Yok arkadaşlar, duyguları yok burada. O şu an arayışta. Şu an arayışta bu kişiyi ne arıyor bilmiyor da ne istediğini bilmiyor ve duygularım yok. Yok arıyor, kalbin bilim anladığım kadar kalbi de burada bir aynı yerde durmuyor. Bir değişik kafası yaşıyor bu kişi. Bakalım planları sizin hakkında planları var mı? Yok arkadaşlar. Ay kartı. Yakında evet bir yalan, yakında size belki bir teklifle gelebilir. Bir şey söyleyebilir ama bu ay kartı yalan kart. Yalan. Ne söylüyorsa yalan söylüyor, ne söylüyorsa arkadaşlar bu inanmamız gerekiyor. Bakalım size kişilik olarak nasıl görüyor? Aziz kart çıktı. Evet, size hakkında nasıl düşünceler var? Çok geleneksel, çok kuralcısı, çok disiplinlisi size öyle hakkında düşünüyor. Belki çok dindarsınız, sizin hakkında öyle düşünüyor bu kişi. Çok dindarsınız, evet. Biz, Evet, geleneksel kurallara göre yaşamaya çalışırsınız ve demek ki bu kişi evet kafası çok karışık. Size karşı uygun değil anladığım kadar, çünkü çok geleneksel bir yapı sahipsiniz. Adetlere, ne bileyim dini inançlarınız var. Ona göre yaşamaya çalışıyorsun ama karşıdaki kişi partnerinize biraz tutarsız. Burada çıktı bak. Tabii ki bekar olanlar için böyle partneriniz varsa böyle bir şey çıktı. Şimdi bakalım bekar olanlar için, şu an partneri olmayanlar için gelecekte neler bekliyor? Bak arkadaşlar, bekar, bak partneri olmayanlar için gelecekte seni, evet bak kılsın beşlisi, yalnızsın, belki para ihtiyacın olacak, yalnız olacaksın görünüyor, evet ama biraz gelecekte biraz kendinizi biraz yalnız hissedebilirsiniz. Terk etmiş hissedebilirsiniz ama bu büyücü kartı diyor. Büyücü kartı diyor, bu hayatın senin elinde diyor. Kendi oturup bak, kendine oturup çaresiz oturma diyor. Evet, bu sıkıntılar dışarıda bir sıkıntılar diyor. İçindeki bir sıkıntılar diyor. Strese girmişsin demek ki. Demek ki bazı yaşadıklardan dolayı. Ve büyücü kartı diyor ki bunu kurtulup kurtulmamak senin elinde. <clears throat> Ve bu durumla çıkmak için sana bir fırsatlar olacak. Bak bu durumda çıkmak için fırsat olacak. Sadece bu fırsatları iyi kullan diyor kartlarımız. Fırsatları iyi kullan ve sonra anladığım kadar şu an bak gelecekte şu an biraz etkisiz elemansın ve gelecekte bu durumdan dolayı belki para sıkıntıya düşebilirsiniz. Ne bileyim başka bir sıkıntıya düşebilirsiniz. Ve kart diyor ki, burada kartımız diyor ki evet, sana bir imkanlar verecek, şansları verecek. Bunları kullanırsa diyor bir sürü sorumlulukları hayatında bitirebilirsin diyor. Ve ondan sonra diyor senin yanında kupa şövalyesi bir atlı prens geliyor. Bir atlı prens geliyor arkadaşlar. Sadece bu sana gelecekte verecek fırsatlar, imkanları iyi kullan. Kendini bu tedavi et artık diyor, geçmişi biraz unut, iyileş, kupa değnek hayatındaki sorunlara diyor hallet ve sonra önü açılıyor senin için bir atlı prens geliyor. Evet, şimdi bekar olanlar için ama bekar olanlar için ama partneri olanlar varsa, mesela sevgiliniz var ve aranızda şu an biraz sevgilinizde anladığım kadar Bir noktaya bu kişide çok rahatsızsınız. Yay burcu. Bakalım gelecekte bu ilişki size neler getirecek? Gelecekteki bu durum, bu ilişkiler neler olacak sizin için? Evet, partneri olanlar için, bekar olanlar için. Bakalım. Tekrar büyücü kartı çıktı. Evet arkadaşlar, değişik bir durum. Büyücü kartı aynı diyor ki sana kart. Evet, yeni hayatında yeni bir tanıdıklar görünüyor. Yeni bir kişiler gelecek. Yine de burada büyücü kartı diyor ki seçim sana kalmış. Seçim sana kalmış. Bak bu kişiye karşı şu an olan kişiden bir daha şans verirseniz biraz ne diyeyim, yine bu ilişkinize göre bir yere girmeyecek arkadaşlar. Bir yerde ilerlemeyecek görünüyor. Anladığım kadar burada bir şey hayatınıza değiştirmek gerekiyor. Evet, tılsım asınız var, büyücü kartınız var değil mi? Yeni şanslar var gelecekte. Ama sanki bir şey sizin bu şansları kapanıyor. Asılan adam bir şey kapanıyor, bu yolunuzu kapanıyor. Evet. Ne diyeyim burada, ne gibi olabilir? Asılan adam. Bak burada anladığım kadar bir şey reform yapmanız gerekiyor. Hayat tarzınızı değiştirmek gerekiyor arkadaşlar, olabilir. Ya da düşünceleri değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü evet size mutluluk görünüyor. İyi, özel hayatında güzel fırsat görünüyor ama bir şey kapanıyor, bak ilerlemiyor. Bu her şey ters dönüyor. Burada kartımız diyor ki bir şey reform yapmanız gerekiyor. Bir şey kendinizde değiştirmek gerekiyor. Değiştirmediği süreçte hayatınızda hiçbir ilerleme olmayacak. Çünkü bak büyücü kartı diyor ki artık bazı kimse de bir şey bekleme. Kendi bu biliyorsun sana olan belki davranışlar hayat tarzı senin için ne getiriyor? Bunu sana fayda veriyorsa ya da çok katı mesela çok kuralcı olabilirsin, çok disiplin olabilirsin ve bundan dolayı diyor belki katı kurallar var ve bundan dolayı herhalde hayatında girdiği kişiler sen de beraber zorlanıyor olabilir ve ilişkiniz ilerlemiyor çünkü olmuyor bazı durumlara, bazı Ne kadar çaba gösterseler seniz evet olmuyor. Demek ki burada bir şey, köklü bir değişim yapmanız lazım. Bak bu Aziz kart altında bize aslan adamı çıktı. Demek ki ne demek bu? Bu geleneksel bakış, bu hayat tarzınızı biraz değiştirirsiniz. Belki biraz yumuşarsınız. Belki biraz bilmiyorum. Ya da birini baskı altındası olabilir. Bu da bir şey değiştirmeye gerek. Bir şey değiştirmediği süreçte hayatınıza bir ilerleme olmayacak. Ama güzel bir, unutmayın ki hayatınızda fırsatlar olacak. Bu da kadersel bir fırsatlar. Mutlu olabilirsiniz ama bir şey hayatınıza reform yapmaya ihtiyacınız var. Mutlu olmak istiyorsunuz. Evet, şimdi yay burcu evli olanlar için geçiyoruz. Bakalım kaçıncı dakikamız? 13 dakika. Bakalım arkadaşlar, bu videomuzu kapatalım ve ayrı bir evli olanlar için ayrı bir video yapalım. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.